Merhaba, şu an tüneldeyiz. 1875 yılından bugüne kadar gelen aslında bir zaman tünelinin uzun bir yolculuğun içindeyiz. Henri Gavand buraya geldiğinde uzun bir yokuşta olmayan bir tüneli görmüştü ve dünyanın ikinci metrosunu İstanbul'a kazandırmak için hemen çalışmalara başladı. Ta Karaköy sahilinden Pera'ya uzanan bu tünel işte o günün şartlarında Osmanlı Devleti'nin himayesinde yap işlet devret modeliyle kazılmaya başlandı. Deniz seviyesinden 62 metre yüksekliğe kadar çıkan bu tünel Henri Gavand ve işçilerinin el emeğiyle tek tek örüldü. Peki o günün şartlarında bu nasıl mümkün oldu? Gelin bunları hep beraber konuşalım. Bir yokuşta olmayacak. Bunu da birinci bölüm nerede? Yeraltı metrosu. Tüm muhteşem hikayeler iki şekilde başlar. Ya şehre bir yabancı gelir ya da birisi bir yolculuğa çıkar. İşte 1867 senesinde hem şehre bir yabancı geldi hem de bu şehrin padişahı bir yolculuğa çıktı. Bu işin sonunda ne mi oldu? İşte arkamdaki tünel bu şekilde İstanbul'da hayata doğdu. 1867 yılında İstanbul'a gelen bu yabancının adı Henri Gavand'tı. Kendisi Fransız bir mühendisti ve İstanbul'da yapmak istediği tek şey aslında Osmanlı İmparatorluğu'nun bu büyülü başkentini görmekti. Ama Henri Gavand aslında bir girişimciydi ve bir girişimci için yer, zaman, mekan ve tatil hiçbir zaman fark etmez. Bugün İstiklal Caddesi adını verdiğimiz Cadde-i Kebir'de gezinen Henri Gavand, burayı gezerken yüksek kaldırım yokuşunu keşfetti. Buraya baktı. Ta aşağı Karaköy'e kadar uzanan yokuş günde hamallara, yolculara, burayı gezmek için gelen birçok insana aslında yol oluyordu. Ama hem yazın hem de kışın buraya çıkmak, bu özellikle yokuşun tepesine kadar ulaşmak oldukça büyük bir meseleydi. Bunu keşfeden Henri Gavand buraya aslında bir yeraltı metrosu yapılabileceğini fark etti ve kolları sıvadı. Bugün gördüğümüz yüksek kaldırım caddesinin en sonuna bir sandalye attı, oturdu ve sabahtan akşama kadar oradan kaç kişi geçtiğini kaydetti. Yani aslında tünelin ilk fizibilite çalışmasını yaptı. Onun o günkü kayıtlarına göre yüksek kaldırım caddesini kullanan kişi sayısı günde 40 bin kişiydi. Ve bunun üzerine Henri Gavand yapacağı girişimin başarılı olacağına karar verdi.
O buraya gelmiş, bu şehirde dünyanın ikinci yeraltı metrosunun yapılma imkanını görmüştü. Bir yolculuğa çıkan kişi ise Osmanlı mülkünün sultanı Sultan Abdülaziz'di. Avrupa seyahatine çıktığında Avrupa'da endüstrinin ne kadar gelişmiş olduğunu görmüş ve bunu İstanbul'a getirmek istemişti. Sirkeci Garı'nın yapılması hikayesinde ondan Topkapı Sarayı'nın arsasından istediklerinde paşalar sarayın arsasını bölmeye karşı çıkmış, o ise bu ülkeden şimendifer geçsin de isterse sırtımdan geçsin diye cevap vermişti. Henry Gowand tünelin imtiyazı için Yap İşlet Devret projesini ona getirdiğinde bu proje Osmanlı Devleti tarafından kabul edilmiş, imtiyaz ona verilmiş ve direkt çalışmalara başlanmıştı. Henry Gowand yaptığı işin zorluklarını anlatırken aslında onu ülkeye özel bir hale getirmenin en büyük zorluk olduğundan bahseder. Gerçekten de işi zordur çünkü o güne kadar yapılmamış bir şey yapacaktır. İlk defa yer altına bir tünel açacak ve insanların ölmeden önce yer altına girmesini sağlayacaktır. Hem Müslümanlar hem de Hristiyanlar bu işe çok şaşkındır. İşin önemli bir kısmı aslında buradaki arazilerin ve evlerin istimlak edilmesidir. Arazilerin ve evlerin dışında burada Galata Mevlevihanesi'ni de çok yakından ilgilendiren bir yer vardır. Teke Kabristanı. Burası aslında Pera bölgesi eski bir mezarlık alanıdır. Bugün Tarlabaşı dediğimiz yerde aslında ölüler tarlasıdır. Aynı orası olduğu gibi işte tünel meydanının bulunduğu Galata Mevlevihanesi'nin olduğu bu alanda da hem Müslümanların hem de Hristiyanların mezarlıkları vardır. İnsanlar ölülerine saygı göstermekte ve yapılacak bu tünel inşaatının onların ölülerini inciteceğini düşünmektedirler. O yüzden insanlar buradaki bu tünel çalışmasına önce karşı çıkar. Bunları yatıştırmak da aslında Osmanlı İmparatorluğu'nun bürokratlarına kalmıştır. Önce buradaki Teke Kabristanı istimlak edilir, sonra da diğer Hristiyan mezarları kaldırılır. Ama halk bu işten rahatsızdır. O yüzden tünele bir isim takarlar. Biz bugünlerde yeraltı metrosu, tünel gibi kavramlara çok alışık olsak da 1800'lü yılların sonunda halk bu kavramlara tamamen yabancıydı. Hatta çekindiklerini, korktuklarını bile söylemek mümkün. Bu yüzden tünel fikrine de oldukça şüpheyle yaklaşmışlardı. Tünel açılmaya başladıkça ona fare deliği adını takmıştı halk ve şöyle diyorlardı: kim ölmeden önce yerin altına girmek ister ki?
Bu tüneli yapan Henry Gawand'ın aklında aslında yer altına bir asansör sistemi kurmak vardı. Bu asansör sistemi 555 metre uzunluğunda halatlar yardımıyla kabinleri itecek ve geri çekecek. Bunu da tetikleyen sistem aslında bir buharlı makine sistemi olacaktı. Bugün Cer Atölyesi'nin üstünde gördüğünüz bu baca işte bu buharın üretilmesi ve dışarı atılması için kullanılıyordu. Hala da tarihe şahitlik etmeye devam ediyor. Tünel deniz seviyesinden 1 metre yukarıdan başlayacak ve 62 metre yüksekliğe kadar %10 eğimle ulaşacaktır. Ve istediği gibi de olur. Bu tüneli o günün şartlarıyla aslında çok zor bir çalışmayı yer altında gerçekleştirerek tamamlar. Bunun için gerekli olan sermayeyi önce kendi ülkesi olan Fransa'dan bulmak için gider. Ancak o sırada çıkan Fransa-Almanya Savaşı nedeniyle sermayeyi oradan temin edemez. Bu yüzden İngiltere'de bir şirket kurup İngiltere'den sermayeyi bulur. Fakat bu İngiliz şirket Gawand'ın haklarını, imtiyazlarını elinden alacak ve sonra en son aşamada onu devreden çıkaracaktır. Hatta 17 Ocak 1875 günü tünelin açılışında bu fikri ilk düşünen ve bunu hayata geçiren Henry Gawand, İngiliz şirketi onu devreden çıkardığı için açılışta yer alamayacaktır. Şimdi burada aslında çok değişik bir hikaye var. Bu kabinler aslında yukarıya birer yağlı kayışla bağlı. Şimdi İkinci Dünya Savaşı sırasında tabii ülkeler savaş halinde olduğu için ve bu yağlı kayış da ta Amerika'dan geldiği için bunun getirilmesinde büyük sıkıntı yaşanmış. Eski kayış koptuğu için tünel bir ara seferlerine ara vermek zorunda kalmış. Zavallı İstanbul halkı da o soğukta yüksek kaldırımı yürüyerek çıkmak zorunda kalmış. Şöyle anlatıyorlar o dönemi, sanki aslında hacı yolu bekler gibi nasıl insanlar beklerlerse biz de yağlı kayışın yolunu o şekilde bekledik. Hatta Basra'ya gemiyle Amerika'dan geldi, oradan Islahiye sınır kapısından içeri geldi. Nerede kaldın sen diye sora sora yağlı kayışı o günlerde beklemiştik. Sonra yağlı kayış gelip buraya monte edildikten sonra bu büyük olay oldu ve ertesi gün herkes hem bu meşhur kayışı görmeye hem de tüneli tekrar kullanmak için Karaköy'e ve Pera'ya akın etti. Hatta öyle ki insanlar şöyle diyorlardı, çekinin yağlı kayışı önce ben göreyim çünkü onun gelişine ben horoz adadım. Artık yüksek kaldırımı her gün inip çıkmaktan o kadar bıktım ki adağım yerine geldi. İşte böyle İstanbul'un yağlı kayışı bile aslında kendi çapında çok ünlü. Şimdi de tünelle ilgili ilginç bir hikayeyle devam edelim.
Tünel tabii zaman içinde farklı olaylara da sahne olmuş, hatta dolandırıcılıklara da. Sülün Osman Galata Kulesi'ni satmış, Boğaz Köprüsü'nü satmış. Sizce tüneli es geçer mi? Burayla da ilgili hemen bir hikaye hazırlamış ve satışını gerçekleştirmiş. Sülün Osman zamanında hacılara hac paketi satmış ve onları trenle hacca gideceklerine ikna etmiş. Onları Karaköy istasyonuna bavullarıyla getirmiş, işte gördüğünüz bu tünele bindirmiş. Sonra bir dakika sonra yolculuk bitince hacılar neye uğradıklarını şaşırmışlar. Yolculuğun çünkü çok uzun sürmesi lazım. Defalarca gidip gidip gelmişler ama tabii ki yol Mekke'ye hiçbir zaman çıkmamış ve dolandırıldıklarını anlamışlar. İşte tünelin de Sülün Osman'la böyle bir hikayesi var.